Efendim herkese yeniden merhaba. 15 Temmuz 2016 gecesiyle ilgili konuşacağım. Çünkü benim 40 yılı aşan meslek hayatımın gururla hatırladığım ve büyük bir dönüm noktası olarak değerlendirdiğim bir geceyle ilgili anılarımı biraz da geleceğe ve torunlarıma, çocuklarıma miras kalsın. Genç meslektaşlara da birazcık günü geldiğinde millet için bir gazetecinin üstleneceği sorumlulukları tam olarak aktarması açısından örnek olsun diye biraz sohbet edeceğim sizlerle. Kısa. Ama bilin, yani evet, sonuna kadar da izleyin. Ve nasıl bu işler oluyor zaman zaman onun takibini yapmanız açısından. Şimdi bizim Kanal 24'te 2016 yılında moderatör gece ekibimiz gayet kısıtlı bir ekipti. Sağ kolum Tuncay Öz. Habercilikte zirve isimlerden biri. Gayet sağ, olgun, yaşıyla da meslek hayatıyla da. O Azime Ural gayet başarılı bir prodüktör, editör. Enes Çıplak gayet başarılı bir prodüktör ki Azime ile Enes şu anda TRT Haber için çalışıyorlar. Bundan da gurur duyuyorum, açık söyleyeyim. Böyle küçük bir kadromuz var. Günden gelen haberleri alıyoruz. Gece yaşanılan gelişmelerle birleştiriyoruz, harmanlıyoruz ve izlenilme oranı kanalın genelinden çok yüksek bir program yapıyoruz. Biraz da övünelim. Yani öyle, öyle. Yapacak bir şey yok. Gerçeğe gerçek. Neyse, Enes'in de adını bile bilmediğim fakat hayatımda önemli bir yer kaplayan bir kuzeni var. Kuzen Enes'ten biraz genç, üniversitede okuyor. Akşamları taksiye çıkıyor İstanbul'da. Haziran 2016 idi sanıyorum veya Mayıs sonu, Haziran başı. Her neyse IŞİD, DAEŞ, Yeşilköy Havalimanı'na saldırdı biliyorsunuz. O gün yine ben çalışmalarımı yapıyorum. Enes geldi. Dedi ki abi dedi benim kuzenim dedi takside çalışıyor, öğrenci. Atatürk Havalimanı'na dedi şey bırakmış dedi. Fakat içeri tam girememiş. İçeriden silah sesleri ve patlamalar. Oğlum sen ne diyorsun dedim, Atatürk Havalimanı. Daha hiç bir tane bile haber yok ajanslarda. Tabii ciddiye aldım. Çocuk birinci derece tanıklık olarak bildiriyor. Hemen yolladık işte canlı yayın ekiplerini falan. Hakikaten o kanlı baskını Türkiye ilk bizden öğrendi. Canlı yayına erken girdik falan filan.
Böyle bir durum geldi geçti. Aradan bir, bir buçuk ay geçti. Çok da uzun bir zaman değil. Biz yine böyle şeyden önce saat 9.30 falan şeyde Tuncay Öz'le oturmuşuz, biraz sohbet ediyoruz, kahve içiyoruz falan. Ondan sonra Enes geldi yine. Enes dedi ki abi beni kuzen aradı dedi. Oğlum dedim eyvah yine neresi patlamış dedim. Yok dedi, bir patlama falan yok da dedi. Enes bizim dedi kuzen Boğaz Köprüsü'nden geçerken dedi tank görmüştü. Ne tankı dedi. Tank dedi, bildiğin tank abi dedi. 2-3 tane tank, bir de askerler varmış dedi. İşte dedi, Avrupa yakasını tutmuşlar falan. Oradan yol zor gidiyormuş falan. Anlatıyor böyle. Tuncay'la göz göze geldik. Ben tabii 27 Mayıs 1960 ihtilalini 5 yaşında yaşayıp gayet iyi hatırlayan bir kuşağın elemanıyım. 1971'de 16 yaşındayım. 1980 darbesinde üniversiteyi yeni bitirmiş 24 yaşında bir adamım falan. Yani hayatımız zaten bunlarla geçmiş. Tank çıktı mı tamam duracaksın. Tuncay'ın da yaşı iyi. Dedim, abi de olmaz dedi ya. Olur mu dedi. Tatbikat falan vardır dedi. Yani bir şey olmuştur dedi. Yani böyle bir hikaye yok dedi yani. Olmaz. <laughs> Oğlum dedim ay 15 Temmuz günü Cuma akşamı millet Boğaz'a yemeğe gidiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yaz vakti. Ne tankı ne tatbikatı dedim. İbrahim dedim, bizim haber müdürü Güneş. Çok severim çocuğu. Selamlarımızı ileteyim burada. Ondan sonra dedim sana herhangi bir şey bıraktı mı? Yok dedi, hiçbir şey. Ve valilikten bir açıklama var mı? Yok. İyice huylandım. Benim dedim Melik Yiğitel'e bir bağlayayım dedim. Melik başarılı bir gazeteci. Ankara temsilcimiz. Hatta ta yıllar önce 2007 idi galiba veya 2008 bizim gruba girmesini de ben sağlamıştım. Yani o zaman ben Ankara temsilcisiydim. Onu almıştım. Hiç de pişman değilim. Başarılı bir genç. Neyse Melik dedim durumlar nasıl Ankara'da? Ne var abi dedi. Bir şey soracağım dedim ama dikkatli cevap ver ona göre dedim bunlar. Nedir abi dedim. Havada dedim helikopter ve uçak uçuyor mu? Abi uçuyor dedi. Helikopter çok uçuyor, uçaklar da uçuyor dedi. Kapattım. Melik dedim sen hemen büroya git, ekibi çağır. Bir anormalite var. Boğaz'ın ortasında tanklar var. Asker dedim boğazı kesmiş vaziyette. Bir şey dönüyor dedim. Tabii adını koyamıyorsun.
Tuncay bu laflardan sonra dedi ki Ardan abi dedi, tecrübemiz gösteriyor ki burada askeriyede bir kontrol dışı bir durum var. Darbe midir değil midir sonra anlarız ama dedi. En azından birinci ordu müdahale eder dedi. Değil mi abi falan. Oğlum dedim sen şimdi bu kadar kakafoni içinde şey yapma. Biz tedbirimizi alalım. Ben dedi işte Murat Çiçek'i arıyorum. Onlar da tatilde yani millet tatile çıkmış Temmuz ayı. İşte genel yayın yönetmenini, genel koordinatör, hatta dedim patronu da arayın. Patronu da arayın dedim. O zaman patronun Ekrem Sancak. Patronu da arayın dedim, bilgilendirin, bir işler dönüyor burada falan. Ama ben dedi, ben de bu arada Azime ve Enes'le şeyi yürütüyorum. Yani canlı yayın ekibini çıkarıyoruz falan. İşte böyle devam ediyor. Saat 22.30 falan olduğunda artık ben iyice emin oldum. Fakat bir türlü şey alamıyoruz. İngilizcesi feedback, yani perde arkasında ne oluyor, ne bitiyor, bir şeyler oluyor ama ne falan. Ankara'da Melik kimseye ulaşamıyor. Cumhurbaşkanı yok, ülkenin başbakanı yok. Ortada tanklar ve uçan uçaklar var. Yani böyle de bir kaotik bir durum. Doğal olarak Tuncay'la ben yayını kesip giremiyoruz. Yani bir şekilde bir yerden bir şey alsak, bir işaret birine ulaşabilsek, desek ki evet darbe oluyor arkadaşlar aman ha falan, dalacağız yayını. Ama şey değil. Çünkü ortalığı alevlendiririz bir yaz akşamı. Bizim dediğimiz gibi çıkmazsa da sorumluluğu yüksek. Yani milleti niye sokağa döktün derler. Neyse. Ama artık 22.45-22.50 civarında iyice ortalık alevlendi. Biz de kanaat ettik ki iş kötüye gidiyor. Ben girdim, kravatı falan takmışım. Besmele ile girerim. Besmele'yi çektik, girdik stüdyoya. Oturdum yerime. Hiç ayakta açarım genelde şeyi. Direkt oturdum. Çocuklar dedim, iki tane de şey var. Kameraman, reji. Hepsi genç, 20'li yaşlarında, 30'lu bile değil. Çocuklar dedim bir dakika beni dinleyin. Hepsi dinliyoruz abi dediler rejide. Şimdi dedim ben birazdan jenerik dönecek. Bir konuşma yapacağım. Bu konuşma benim geriye dönemeyeceğim bir konuşma. Şahsen. Aynı zamanda bu kurumun da geriye dönemeyeceği bir konuşma olacak. Çünkü sonuç itibariyle bu kurumu şu anda ekranda ben temsil ediyorum. Sizler gençsiniz. Bazılarınızın yeni evlendiğini, bazılarınızın yeni baba olduğunu hepsini biliyorum. Bana diyebilirsiniz ki Ardan abi, Ben de çok isterdim ama şu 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 nedenlerden dolayı eşimin, çocuğumun, anamın, babamın yanına dönmem lazım diyen olursa Allah size inandırsın, gönül koymadan alnından öpüp yollayacağım dedim. Çünkü dedim bundan sonra ne olacağını ben de bilmiyorum. Ya öleceğiz belki ya kalacağız. Böyle bir durum bu dedim. Cevap, abi sonuna kadar seninleyiz oldu. Ne zaman 15 Temmuz olsa o gencecik reji odasında kameramanların, editörlerin, hepsinin o cevabını hatırlıyorum. Millet olmak böyle bir şey. Millet olmak, milletin dara düştüğü yerde önüne ardına bakmadan, çıkar hesabı yapmadan, günü geldiğinde, saniyesi geldiğinde millet adına ölmeyi göze alarak hareket etmek demek. Jenerik döndü. Kanal 24'ten iyi akşamlar. Ben Ardan Zentürk. Türk Silahlı Kuvvetleri içinde yerleşmiş bir avuç cuntacının saldırısıyla karşılaştık diye başlayan bir cümleyle ben yayını açtım. Tesadüf, ben yayını açtıktan bir dakika sonra, bir iki dakika sonra dönemin başbakanı Binali Yıldırım aynı cümlelerle açıklamasını yaptı ve ondan sonra direniş yayınımız benim, ya direniş yayını 13 saat en az sürdü de 23'te sabah o Boğaziçi Köprüsü'nü, şimdi Şehitler Köprüsü olarak anılan köprüyü tutmuş olan askerler böyle teslim olana kadar saat 6.44'tü. Tam 7 saat 44 dakika o stüdyodan çıkmadım.
Zaman zaman gençler abi çık bir su iç, bir şey yap falan dese de dediklerinde de bir daha bana bu stüdyodan çık derseniz hepinizin kalbini kıracağım. Ben bu iş başladığı yerde bitmeden bu stüdyodan çıkmayacağım dedim. Hepsi şahittir. Nitekim onlar böyle çıkınca genç arkadaşım geldi. Çok yorulmuştum açık söyleyeyim. Yani sonra böyle eve gittim öğleden sonra. O dediler ki Ardan abi bu akşam gelmesen yani hakikaten durumum vahim. Bütün vücudumun ağrıdığını hatırlıyorum. Yani bütün eklemlerim, her yerim sanki böyle bir 42 kilometre maraton koşsam o kadar ağrı çekmezdim. Şimdi o gün Türk medyası açısından önemliydi. CNN Türk'ü bastılar. Ama öncesinde şöyle bir durum oldu. Tabii helikopterle geliyorlar bunlar. Bizi de basmaya. Birdenbire benim kameramanlar kayboldu ortadan. Dedim yani bir VTR girmişti. Kameraman nerede dedim. <laughs> Yönetmen dedi ki Hasan'dı yanılmıyorsam. Dedi ki Ardan abi dedi, Cem Uzan'dan bu binada dedi bir helikopter pisti miras kalmış dedi. Üstü de dedi bomboştu. Adamlar tam inecekti. Bizimkiler bir varil yetiştirmişler dedi. Şimdi bütün güvenlik, kameraman, genç ne kadar adam varsa buldukları her şeyi dedi pistin üzerine koyuyorlar ki helikopterler inmesin diye dedi. Nitekim o helikopterler CNN Türk'e indiler. Ve Ferhat Boratav'dı o zaman genel müdür. Ben onu canlı yayına bağladım. Ferhat dedim sakın çıkma canlı yayından. Ekrana da CNN Türk'ün sabit kamerasını verdim. Sürekli Ferhat'a, çünkü kendileri yayın yapamıyordu o sırada. Yani durmuştu yayın hak durumları. Ferhat sürekli benim ekranım üzerinden Türkiye'ye mesaj verdi. Aynı durumu Gökay'la, dönemin TRT Genel Müdürü Erol muydu, Şenol muydu? Ya çok özür dileyerek söylüyorum. Çünkü hep ikisini de karıştırırım. Neyse, o da değerli bir arkadaşımızdır. Onunla da aynı şeyi yaptık. Ve dedik ki TRT'ye baskınında da, yani hem CNN Türk baskınında hem TRT baskınında Kanal 24 medyanın amiral gemisi gibi davrandı. Bütün o baskınların atlatılmasında canlı yayınlarla falan ortaya güzel bir sonuç çıkardık. İbrahim Kalın bağlandı. Hande Fırat'a bağlanmadan önce biz Erdoğan'a ulaştık. Meğersem Erdoğan Zaten biz 9.30'larda bu darbeyle ilgili ilk şeyleri aldığımızda Marmaris'te medyaya açıklama yapmış ama o günün Anadolu Ajansı yönetimi bunu vermedi bize. Gelmedi bize o görüntüler. Gelse 9.30'da yıkacağız ortalığı. Nereden öğrendik? 24 saat sonra Marmaris'te yerel bir meslektaşımız var, değerli bir genç. O Facebook'ta koymuş yani Erdoğan'ın o Marmaris'te yaptığı ilk açıklamayı ama bize Anadolu Ajansı'ndan gelmeyince biz nereden bilelim? Hande'ye bağlandı CNN Türkiye. Biz o sırada yakalamıştık Erdoğan'ı. Demiş ki bizzat Ethem Bey'e herhalde dedi. Ben o sırada yayındayım. Ben şu anda CNN'e bağlanıyorum. Arda Abdullah Gül'e bağlansın demiş eski Cumhurbaşkanı. Nitekim Abdullah Gül bağlandı. Sonra İbrahim Kalın bağlandı. MİT'ten bağlantımız oldu. Polat bağlandı. Yiğit Bulut bağlandı. Yani sonuç itibariyle hem halk hem canlı yayın hem yetkililerle topyekün güzel bir yayın yaptık. Benim Twitter hesabımın sabitlenmiş şeyidir. Yaklaşık 10 saatlik bir yayın orada duruyor. Onun 7 saat 44 dakikası bana ait ve arkadaşlarıma ait. İşte Halime Kökçe, Fadime Özkan, ondan sonra Sevil Nuriyeva, İlhami Işık, bu arkadaşlarımız tesadüf bizimle beraberdiler olaylar olmadı. Çünkü bizden önceki bir programda işte Kadınlar Meclisi, İlhami sonra geldi gerçi. Kızlar yani ben öyle diyorum, benim silah arkadaşım diye adlandırırım hepsini. Hanım arkadaşlarımız zaten bir önceki programdan bina içindeydiler. Galiba Halime Hanım başka bir şekilde geldi ama Fadime Özkan oradaydı. Hatta o programa görevli olan bir genç bayan, ismini vermek bile istemiyorum. Biz burada canlı yayınlarla meydan muharebesi verirken içeride bir kanepe bulup uyumuş bir kadındı. Sonra gazetecilikten çekti gitti. Nereye gitti onu da bilmiyorum. Herhalde Amerika'ya <laughs> gitmiştir. Böyle bir durumdu. Gurur gecemizdir. Medyanın yüz akı bir gecedir. Genç meslektaşlarıma da şunu söylüyorum açık ve net olarak. Meslek hayatınızın bir noktasında bir seçimle karşılaşabilirsiniz. O seçim bir stüdyoda tek başınıza kalma pahasına da olsa milletiniz, vatanınız, bayrağınız için Gerekirse ölümü göze alarak tam bağımsız bir Türkiye yolunda Kuvayi Milliye ruhuyla hesapsız, kitapsız, geleceğe dönük olarak içten bile pazarlıksız görev yapmanızı gerektirebilir. 15 Temmuz 2016'da yapılmış olan yayınları belirli bölümlerine en azından iletişim fakültelerinde gazeteci olmayı arzu eden genç kardeşlerime hocalarının öğretmesi, göstermesi lazım ki bir nesil gazeteci olarak bu bilinçle gelsin. 15 Temmuz 2016 benim çocuklarıma, torunlarıma ve soyuma bırakacağım bir gurur gecemdir. Bir adım geri atmam. Kimseyle en ufak bir konuyu bile tartışmam. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa hattında planlanmış, NATO karargahlarında düzenlenmiş, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteğinde ve yapılanmasında yürütülmüş, kelimenin tam anlamıyla Türkiye'nin bağımsızlığını ve laik demokrasisini ortadan kaldırmaya hedefli işgal amaçlı bir saldırıdır. Şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Gazilerimizi sevgi ve saygıyla anıyorum. Acil şifalar diliyorum. Evlatlarını bu mücadelede kaybetmiş değerli şehit ana babalarını en kalbi saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Ve gençlere bir tek sözüm var. Bu coğrafya belalı coğrafyadır. Gün geldiğinde görevinizi hakkıyla ve Kuvayi Milliye ruhuyla yapmanız gerekecektir. Hoşça kalın.